Evet, Güneş sistemindeki gezegenlerin özellikleri nelerdir? Şimdi buna bakalım. Güneş sisteminde yer alan gezegenlerin özelliklerini sırayla inceleyelim arkadaşlar. Birinci sıramızda Merkür var.
Merkür.
Merkür, Güneş'e en yakın ve aynı zamanda en küçük gezegendir.
En küçük.
Çapı dünyanın çapının yaklaşık %35'i kadardır.
35'i.
Yani 3'te 1'i kadar küçük. Tamam mı? Yani dünyanın içine 3 tane Merkür girebilir diyebiliriz.
Merkür sığıyor.
Yüzey sıcaklığı 430 dereceye ulaşmaktadır.
Uzaklığı
Çünkü güneşe çok yakın olduğundan dolayı.
çok yakın.
Uydusu bulunmamaktadır.
Yok.
İki tane zaten gezegen var uydusu olmayan. Biri Merkür, birisi de Venüs.
Merkür, Venüs.
Merve şifremiz. Yani uydusu olmayan şeyler dediğimiz zaman gezegenler Merkür ve Venüs'ü hemen aklımızda tutacağız. Ve bir iç gezegendir Merkür.
İç gezegen.
İkinci sırada arkadaşlar hemen Venüs'ümüz geliyor. Venüs Güneş'e en yakın ikinci gezegen.
İkinci gezegen.
Çapı yaklaşık dünyanın çapının %95'i kadardır.
Hemen hemen aynı.
Yani evet aynı büyüklükte diyebiliriz. Yüzey sıcaklığı 465 dereceye ulaşabilmektedir. Uydusu yine bulunmamaktadır Merkür gibi ve bir iç gezegendir diyoruz.
Bir şey soracağım.
Evet.
Niye Merkür'den daha sıcak Venüs?
Çünkü Merkür'den daha sıcak yapısıyla alakalı bir durum.
Atmosferindeki sebep olarak.
Evet, atmosferindeki gazlardan dolayı sıcağı tuttuğundan dolayı yüksek olarak ne yapıyor?
Hmm.
Yüzey sıcaklığı ölçülebiliyor.
Artıyor.
Evet. Güneşe en yakın üçüncü gezegen neymiş? Dünyamız. Yaşam olduğu bilinen tek gezegen dünyamız.
Tek gezegen.
Yüzey sıcaklığı 50 dereceye ulaşmaktadır.
Ulaştı.
Bir tane doğal uydumuz Ay bulunmaktadır ve bir iç gezegendir, karasal bir gezegendir diyoruz.
Ay var. İç gezegen.
Evet, Mars dördüncü gezegenimiz. Çapı dünyanın çapının yaklaşık %50'si kadardır.
Yani %50'si.
Yani yarısı kadar. Yüzey sıcaklığı 30 dereceye ulaşabilmektedir.
Hmm.
İki tane Deimos ve Phobos olarak uydusu var.
Deimos ve Phobos
Karasal yapıda olan bir iç gezegendir.
yapıda olan iç gezegendir.
Buraya kadar iç gezegenler ve karasal gezegenler işledik ve bitti arkadaşlar. Bundan sonrakiler dış gezegenler ve gaz olan gezegenler.
Gezegen.
Evet, Burada gezegenleri karşılaştırıyorum etkinliğimiz var. Burada Mars'la ilgili bize araştırma yapmamız isteniyor. Mars şu günlerde çok popüler olan bir konu. İnternete girdiğinizde Elon Musk'ın bu konuyla ilgili yaptığı şu anda çok somut çalışmalar var. Mars yüzeyi araştırılıyor. Mars'ta su olup olmadığı araştırılıyor ve Mars'ta bulunan bir su, önceden su olduğu tahmin edilen bir havzanın kayaç yapısının bizim bu bölgede bulunan Burdur'daki Salda Gölü ile hemen hemen aynı yapıya sahip olduğu yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır.
Salda Gölü.
Evet, bununla ilgili gerekli su ve oksijen bulunup bulunmadığı, yüzey sıcaklığı gece ve gündüz arasında çok değiştiği, bunların olumsuz sonuçlar, yaşam için olumsuz sonuçlar oluşturduğunu biliyoruz. Burada canlı gönderilmiyor ama yapay zekaya sahip uzay araçları, sondalar gönderiliyor ve oradan gelen bilgiler de değerlendiriliyor. Gelecek zamanda Mars'ın yüzeyiyle ilgili burada güzel bir resim var.
Kumsalda çekilmiş.
Evet, ne güzel. Burada yaşam, belki insanoğlu bir koloni kurabilir. Tabi bilemiyoruz. Bununla ilgili çalışmalar ne kadar ileriye gidecek. Evet, devam edelim konumuza. Geldik Jüpiter'e arkadaşlar. Jüpiter 5. gezegen. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir.
En büyük gezegen.
Bilmemiz gerekenler, evet, bu en büyük gezegen.
Kocaman.
Yüzey sıcaklığı eksi 140 derece. Bilinen 63 tane uydusu vardır. Bu bilgiler kitaptan kitaba değişebiliyor yalnız arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla hani 63 tane vardı demiştiniz ya demeyin.
Benimkinde 62 idi. Benim başka bir kaynağım da var.
Evet, yani değişebiliyor.
Onda 62 demişti.
Bazılarını uydu olarak kabul etmeyebiliyor ama bizim takip edeceğimizde 63 tane uydusu var diyoruz.
Bir
En önemlileri Europa, Callisto, Io ve Ganymede diyebiliriz.
Ganymede.
Gaz yapıda olan bir dış gezegendir diyoruz Jüpiter için. Satürn 6. gezegendir. Çapı dünyanın çapının yaklaşık 9.45 yani 10 katı büyüklükte dünyanın. Yüzey sıcaklığı eksi 180 derece. Bilinen 57 tane uydusu bulunmaktadır. Bunlardan bazıları Tethys, Tethys, Dione, Rhea, Titan ve Iapetus'tur. Titan en önemlisi, gaz yapıda olan bir dış gezegendir diyoruz. Uranüs 7. uzak gezegen. Çapı dünyanın çapının yaklaşık 4 katıdır. Yüzey sıcaklığı eksi 195 dereceye ulaşmaktadır. 27 tane uydusu vardır. Bunlardan bazıları Miranda, Ariel ve Titania diyebiliriz. Neptün en uzak gezegendir.
Uy.
Çapı dünyanın çapının yaklaşık 39 katıdır.
Çok büyük.
Yüzey sıcaklığı 200 eksi 200 dereceye ulaşmaktadır.
Ulaşabilir.
13 tane bilinen uydusu var. Bunlardan bazıları Nereid, Proteus, Triton'dur.
Nere? Proteus, Triton.
Gaz yapıda olan bir dış gezegendir diyoruz.
Dış gezegen.
Evet, Satürn etrafında çok güzel, çok sayıda halka bulunmaktadır. Bu halkalar gerçekte buz ve taş kaya parçalarından, yani minik buz kristallerinden ve minik kayaçlardan oluşmuştur diyebiliriz.
Gezegende yürüyemiyorsun ama halkasında yürüyebiliyorsun.
Yani diyemeyiz, o kadar şey değildir yani. Uranüs'ün 11 tane ana halkası vardır. Bu halkalar çok hızlı dönen kaya parçalarından oluşmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle şunu da gösterelim. Gece gökyüzüne baktığımızda arkadaşlar aydan sonra en parlak görünen, yıldız gibi görünen gök cismi Venüs'tür arkadaşlar. Venüs bu güzelliğiyle şairlere ilham vermiştir. Sevdiği kadını ne yapmıştır? Venüs'e benzetmiştir. Veya güzellikle ilgili bir şeyler verilecekse isim Venüs ismi verilmiştir. Akşam yıldızı veya sabah yıldızı da halk arasındaki adıdır. Yıldızlar biliyorsunuz ışığı titreşimlidir, yanıp söner şeklinde görülür ama gezegenler sabit bir ışığa sahiptir.
Sabit ışığı var.
Dolayısıyla gece gökyüzünde baktığınızda pasparlak yanan bir lamba gibi gördüğünüz gök cismi Venüs'tür diyoruz. Evet, şimdi gezegenleri karşılaştıralım. Güneş sisteminin en büyük gezegeni nedir?
Jüpiter.
Jüpiter'dir. Deimos ve Phobos uyduları hangine aitti? Evet, Mars gezegenine aitti.
Mars.
Buz parçalarından oluşan nesi vardı?
Parçalarından oluşan halkaları Satürn'ün var.
Halkaları vardı. Güneş sisteminin en küçük gezegeni de Merkür'dür demiştik.
Gezegeni Merkür'dü.
Bu şekilde etkinliğimizi yaptık. Bir sonraki etkinliğe bakarsak karasal gaz yapılı veya iç dış gezegenler olarak sınıflandırmak istiyor. Mars nedir? Evet, karasaldır ve iç yapılı gezegendir.
Karasal, iç,
Jüpiter gaz ve dış gezegendir.
gazsal, dış gezegen,
Venüs ise yine karasal ve iç gezegendir diyoruz.
karasal ve iç gezegen.
Bravo. Devam edelim. Evet. Boşlukları dolduralım. Güneş sisteminde evet 8 tane gezegen var.
İçinde 8 tane gezegen var.
Uydusu bulunmayan gezegenler Merkür ve Venüs demiştik.
Gezegenleri Merkür ve Venüs.
Uzaydan gelen kaya ve toz parçalarının izine meteor izi diyoruz.
Meteor.
Evet. Jüpiter yüzeyinde arkadaşlar gözlemlenen devasa oval bir bölge vardır. Bu bölgeye büyük kırmızı leke denir. Bu araştırmalar devasa bir fırtınanın göstergesidir. Burada görsel olarak da gösterirsek burada görülen bir tabi gazsal yapıda olduğu için buradaki bulunan leke büyük bir burada fırtınanın yüzyıllardır devam ettiğini bize gösteriyor. Evet, burada Neptün'ün de mavi renkte olmasını sağlayan gazın metan gazı olduğu, evet metan gazı yanabilen bir gaz, evimizde kullandığımız tüplerde bulunan ağır bir gazdır.
O yanıcıydı değil mi?
Evet, diğer bir adıyla çöplük gazı da diyebiliriz metan gazı için. Evet, bu şekilde birinci konumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyoruz.